Evet, bizim eve misafir çocuk geldi ve şu an LoL oynuyor. Yağız. Ne yapıyorsun oğlum?
En iyi savaşıyor.
Kaç yaşındasın sen?
11.
İyi oynuyor musun bari? Ha?
Ya şunlar hep bana geliyor.
İyi oynuyor musun? Şş.
Tabii ki.
Taba basalım, kaç kaç oynamışsın? Bakıyoruz 0-13. Oğlum sen niye oynuyorsun? Oynayamıyorsun da zaten.
Beni mi çekiyorsun lan?
Oğlum bu senin yaşına göre uygun bir şey mi?
Kime göstereceksin onu?
Bir dakika. Gel sen şuraya. Gel şuraya gel. Bu kaç yaşındaki çocuklar için bir oyun? Söyle. Biliyorsun, söyle. Söyle. Söyle.
Telefonu alan çocuklar.
Gel lan buraya. Bırakacak mısın oğlum onu?
He?
Bırakacak mısın oğlum? Senin yaşına göre çocuklar için değil oğlum. Zaten oynamayı bilmiyorsun.
Oynuyorum.
Oyunu oynayamıyorsun.
Z olsa çok iyi oynarım ben. Beni kızdırmayın. Beni delirtmeyin. Beni delirtmeyin.
Gel gel konuşacağız, tamam, bir şey yapmayacağım. Gel konuşuyoruz.
Çekiyorum.
Gel konuşacağız sadece. Oğlum bak, bakıyorum şu an en iyi de oynuyorsun. En iyi AP hero'su. Sen AD kasıyorsun en iyi bir kere. Ondan sonra takım arkadaşlarını hiç dinlemiyorsun. Mid'de double mid yapıyorsunuz. <laughs> Ve kule altı dalıyorsun adamlara. Oğlum oyunu bilmiyorsun işte. Niye oynuyorsun?
Merak etme.
Neyi merak etmiyorsun?
Beynime dolandı.
<laughs> Ne bir daha söyle.
Beynime dolandı.
<laughs>
Yani ben bok severim.
Gel buraya gel, dur. Bırakacak oğlum, bırak, zaten oynamayı bilmiyorsun. Sana CS açarım, CS oynarsın. CS.
CS ne?
Counter Strike.
Bir şey diyeceğim ya. Başka böyle Spider-Man'i yükleyebilir misin sen?
Tamam, onu yükleyeceğim lan sana.
Vallahi <laughs>
Dur dur dur, onu yükleyeceğim. Bırakacak mısın LoL?
Söz bırakacağım.
Bırakıyorsun değil mi?
Vallahi.
Tamam bak. Bir daha oynadığını görürsem vallahi döveceğim. Tamam mı?
İzci söz.
İzci söz öyle değil, böyle olur.
Tamam.
İzci söz. İzci misin sen?
Hı hı.
<laughs> Yalancı köpek. Neyse.
Ya ne sözü versem işte söz. Allah'ın adı.
Tamam bak, bir daha oynamayacaksın.
Ama bana sen de yükle.
Şöyle dur, şöyle dur.
Sen de yükleyeceksin beni.
Tamam. Yükleyeceğim. Şöyle dur, söz ver şimdi. Tamam.